Sevgili dostlar merhaba. Çok kısa Bitcoin'e, Pegasus'a, Doğuş Otomotiv'e, Yunsa'ya ve Kontrolmatik'e bakacağız. Zamanında ne demişiz, neler olmuş onları da e, hatırlatmak istiyorum. Bitcoin'le ilgili e, yakın tarihli e, yayınımda bilirsiniz. Takip edenler bilir de hasbelkader takip etmese bile e, denk gelmiş olanlar da olabilir. E, dedim ki bearish shark pattern var. E, riskler burada güncel ama D bölgesini kaybetmezse ve yönünü sarı bölgeye çevirirse bullish beş sıfır harmonik yapısına evrilir demiştim. E, ve sarı bölgeye bakın güçlü bir giriş yaptı. Burada e, kalıcılık görmeyeceğiz. Artık istikamet burasıdır. Ama D bölgesine yani seksen altı bin seksen ya da kabaca seksen altı bin diyelim. seksen altı binde işte doksan bin iki yüz yetmiş dokuz. Bu bölgeye yüz bir, yüz iki, yüz üç, işte yüz beş ya da işte çatıya kadar yüz altı gibi yapıp mı gelir? Ya da buralardan işte düzeltmesini başlatıp mı gelir? O kadarını bilemem. Ama bu bölgeye gelir yalnız. O konuda uyarmak istiyorum. Bu yükselişi şöyle adlandıralım. En azından ben e, öyle görüyorum. Güçlü ellerin, sizin onlarla mücadele etme şansınız yok. Güçlü ellerin e, küçük yatırımcıya malı boşaltmak için yaptığı bir hareket bu. Hem Bitcoin özelinde hem de işte altlarda. Okey. İnanmıyorsunuz buna. Yüklü miktarda girmiyorsunuz. Düzeltmeyi bekleyin. Sarı bölgeye Bitcoin bir gelsin. Altlarda nasıl geri çekilmeler göreceksiniz. O şartlarda e, altlara da giriş yaparsınız. O zaman biz ne yapıyoruz? Şimdi e, bearish shark pattern'dan kurtulduğumuz için şunları kaldırıyoruz artık. Değil mi? Bunları kaldırıyoruz. Bir dahaki yayınımızda görünmesin bunlar. Bunlar devre dışı kaldı artık. Burası da devre dışı kaldı bu arada. Artık biz buraya fokuslanacağız. Şimdi bizim önümüzde artık burası var. Tekrar altını çiziyorum. Güçlü ellerin bizim gibi sıradan insanları bu yükselişte ikna edip ama altlara yatırım yaparsın ama B T C'ye yatırım yaparsın. Ee, bunu fırsat bilir. Altlarda da bunu fırsat bilirler. Bitcoin özelinde de bilirler. Bunu sürerler. Sonra malı burada boşaltırlar. Sen zaten şuralarda gidiyor piyasa diye atladın ya. Kendini burada bulursun. Bitcoin buraya geldiğinde e, elindeki altlar ne kadar geri çekilir? yüzde kırk, yüzde altmış, yüzde elli. Bilemiyorum. Ben sadece uyarımı yapıyorum. Geçiyoruz. İstikamet burası.
Bitcoin'i takip et. Bu bölgeye geldiğinde alacağı tepkiyle sen ister Bitcoin al, ister altlara giriş yap. Kendine bir sepet yap, içinde Bitcoin olsun ama. Okey. Geldik Pegasus'a. Ee, hedef tamamlamış bir hisse senedi. Aylık grafikte dolar bazlı bakıyoruz. Görmüş olduğunuz çanağı katladı. Ee, ve de şu şekilde bir yükselen e, paraleli vardı, paralel kanalı vardı. Yükselen trend kanalı vardı. Bakın temaslar. Buraya her temas geldiğinde tepki alıyordu. Sonrasında gövdeli bir mum, satış, kırmızı mum ee, ve şu kanalın tabanını kaybettiğini görüyoruz bak. Yani günümüzdeki Pegasus'un bu yükselişi kaybettiği bölgeyi geri alma çabası. Zaten e, kabaca altı dolar beş virgül altmış dokuz dolar aralığı destek zaten. Zaten destek ama tabii ki de bu deneme girişimini yapacaktı. E, buralardan alım yapılabilir mi sorusu gelebilir. Destekte ya. Şimdi ben kendi özelimde BIST yüzün yüz doksan doların altına kırmasını bekliyorum. Ama bakın, dinlediğiniz kişilerden çok da etkilenmeyin. Ben böyle düşünüyorum diye benim düşüncem doğru olacak değil. Bu benim risk yönetimim. Belki de sen buralardan alınır diye düşünüyorsun. O sebeple yüz doksan doların altına teşrif eder, gelir. Ben de bakarım. Örneğin Pegasus mesela. Bakarım yani. Belki de burada göreceğim Pegasus'u. Belki burada alacağım. Belki de burayı kırmayacak. Bilemiyorum. Ama şimdi aylık grafikte M A C D'ye bakarsak olumsuz. Bollinger Bandlarını açalım. Bak, Bollinger Bandlarını açtığımızda orta bandı kaybettiğini görüyoruz. Bir deneme var. Yani hem paralel kanalı kaybettiği için bir deneme yapmış, şu fitili bırakmış. Hem de Bollinger Bandlarında orta bandı da kaybettiği için orta band denemesi de yapmış. Bak orta band buradan geliyor, bak böyle geliyor. Orta bandı kaybediyor, denemek istiyor. Hem de şu kanalı kaybettiği için bir deneme girişimi yapıyor. İstikamet alt banda doğru olsa bu işin dört virgül kırk sekiz dört virgül otuz iki dolar aralığı da olur. Ha buraya geldiğinde dolar elli T L olursa o zaman bunları elli ile çarpın. T L bazında çıkar zaten. Zaten yabancı da doları oralarda görmeden senin borsana gelmez. Geçiyoruz. Burada anlaşılacak bir şey yok. Basbayağı hedef tamamlamış, katlamış. Ee, şimdi geri çekiliyor işte. Takip edeceğiz.
Geldik e, Doğuş Otomotiv'e. E, yirmi beş Mart'ta iki yüz on seviyesinin üzerindeyken e, sizi uyarmıştım şeklinde benim burada e, bir notum var. Z'yi unutmuşuz. Okey. Şimdi sevgili dostum, bu harmonik yapı ara yükseliş yapar. Özellikle şu düşüş bacağında D bölgesine doğru bak ara yükseliş işte. iki yüz on seviyesinin üzerindeyken ben sizi uyarmıştım. D bölgesini bekleyeceğiz. Bu işler öyle kolay olmuyor. Özellikle bizim gibi ülkelerde. Mesela on dokuz Mart'ta Sayın Ekrem İmamoğlu'nun gözaltı olayı oldu. Sert geri çekilme oldu borsada. Belli olmuyor. Bir gider yukarıya, bir haber akışı olur, pat aşağıya vurur. Önümüzde bir harmonik yapı varsa ara yükselişlere aldanmayacağız. Bölgesini bekleyeceğiz. Ha, bölgesini beklersin. Yani mesela diyelim ki yüz kırk üç virgül iki altmış sekiz virgül yirmi beş bu bölgeyi bekledin diyelim. Geldi aralardan berelerden işte bu bölgeyi bekliyorsun ya, aldın diyelim. En azından doğru bir şey yap da yarın öbür gün ters gidebilir, farklı haber akışları olabilir, seni içeri atabilir falan falan. Ama en azından dersin ki ya biz bilinçli hareket ettik ama yine de böyle oldu dersin. Ama öteki türlü şu ara yükselişler seni ikna ederse buralarda beklersen buraya vurur, daha kötü olur. Daha çok zarar edersin. E zaten stop koyuyoruz. En gıcık olduğum laf. Stop koyuyorsun tamam da diyelim ki beş tane hisse senedi aldın. yüzde altı, yüzde yedi neyse işte stoplarını koydun. E zarar kes yaptın yani. Stoplar geldi. Sonra tekrar bir başka hisselere yöneldin. Oradan da stop. Hepsini topla bakalım yüzde kaç yapıyor. Ana parandan ne kadar gidiyor. Öyle bir illüzyon var yani. Televizyonu açıyorsun stop koyun. YouTube'a koyuyorsun stop koyun. Kimse tam anlamıyla doğru alım bölgesinden bahsetmiyor. Ya küçük yatırımcı zaten stop koyuyor ama topla bakalım hepsini. Küçük yatırımcının kaybı ne kadar? yüzde kırk, yüzde elli. Öyle öyle eriyor yani. Bu güneşe kar dayanmaz diye laf var ya işte. Nakitini kar gibi düşün. Eriyor işte. Sabretmek lazım. Zaten sabırlı olursan doğru bölgeyi yakalayabilirsin. O şartlarda o zaman yukarıları kovalarsın. Ee, bu shark pattern D bölgesi burasıdır. Örneğin X yüz sekiz virgül ikiyi hizaladı. Şu not burada duruyor bak. Ee, yüz sekiz virgül ikiden tepki alırsa iki yüz yirmi beş virgül altı ile iki yüz doksan sekiz aralığı e, ve altı yüz beş virgül beş seviyesine kadar uzanma potansiyeli taşır.
Biraz boğazımda problem var arkadaşlar. Zaman zaman anlatırken zorlanıyorum. O sebeple kusura bakmayın. Burada yüz kırk üç virgül iki kabaca altmış sekiz virgül yirmi beşi bekliyoruz. Burada pek anlatacak bir şey yok aslında. Ben sadece uyarı mahiyetinde, e, bunu ekledim. Zaten bak yirmi beş Mart'ta iki yüz on seviyesinin üzerindeyken uyarmışım zaten. Doğru bölgeyi bekliyoruz. E, şu kesik çizgiler bak. Taban hareketi gelirse altmış sekiz virgül yirmi beşe kadar bir taban hareketi gelirse istikamet burası ya da şuradan da satış yiyebilir. Siyah bölge iki yüz seksen iki virgül yetmiş beş iki yüz virgül dokuzla da sınırlı kalabilir. Ama basar gider buraya, tabii ki de C tepesi, A tepesi tabii ki de satış yiyebilir. Artık onu da detaylandırmayayım yani. Onları da siz düşünün yani. Bu tepeler baskı yaratabilir. Ama maksimum görebileceği de burası olabilir yani potansiyel olarak. Ama bu tepelerden de dönebilir. Mesela diyelim dört yüz on iki, dört yüz on iki ile üç yüz otuz altı aralığından da satış yiyip dönebilir. Eğer çatıdan dönerse zaten oklar belli, bak sarı bölgeyle mavi bölge. Geçiyoruz. Ee, Yunsa'yı anlatmıştık. on bir Mart'taki yayınımda D bölgesine gider ve kırıp kalıcılık sağlayamaz ise aşağı vurur şeklinde benim uyarım olmuştu. Nitekim bak geldi, kıramadı, bir fitilden ibaret, e, kaldı. O kritik not burada da geçerli. Ben boşuna demiyorum screenshot yapın. Çünkü insan unutabilir yani. Unutabilirsin. Birçok şeyle uğraşıyorsun. Hayatın borsadan ibaret değil ki yani. Herkesin bir sosyal hayatı, çoluğu, çocuğu, eşi, ailesi. İşte bekarların da kendine göre dertleri vardır. E şimdi insan unutur yani. Aklında tutmazsın. O yüzden diyorum yani bu ekran fotoları bakarsın, okursun yani. Ne demişiz burada? altı kırka ulaşabildiği senaryoda aşağıda belirttiğim beş otuz beş beş yirmi bir bölgesi ile dört kırk yedi dört otuz bölgesi arasına kadar gidilmemesi adına bu seviyenin üzerindeki kalıcılık önemli. Demek ki altı kırkın devamında bu seviye aşılamıyorsa dikkatli olacaksınız. Fitilden ibaret. Bak buraya toslamış gövdeli yeşil mum. Sonrasında da bir fitil var uzun boylu, o kadar. Dediğim yere geldi işte. Şimdi burada kritik olan sevgili dostum, bu seviye gelir mi? Olabilir. Ya da aralardan berelerden de Dönebilir. Bakarsın burada e, tepki bölgesi olduğu için şöyle gelir bak, orta banda kadar çıkalım hadi. İşte beş virgül yetmiş, beş virgül altmış yedi, beş virgül altmış sekiz. Buradan yönünü aşağıya çevirir. Minik bir ihlal yapar aşağı yönlü. Toparlar gider belki. Yani bu bölgeyle bu bölge arası alım bölgesi. beş virgül otuz beş, beş virgül yirmi bir bölgesi, aşağıda da dört virgül kırk yedi, dört virgül otuz bölgesi. Bu iki bölgenin arası Yunsa'yı toplayacağın bölge. İlk temaslar geldi. Ufak ufak alabilirsin. Ama bu iki bölgenin arası ve taban burası görülebilir. Onu da unutma. Geldik kontrolmatiğe. Aslında bu ne diyorsam harfiyen uyguluyordu. Önüne ne geçti biliyor musunuz? Bakın sarı bölge yuvarlak içine almışım. Buradayken sekiz Mart'taki yayınımda yirmi dokuz doksan dörtten aldığı tepki için sizi uyarmıştım. elli virgül yetmiş, altmış üç virgül elli beş bölgesine gider ve oradan satış yiyebilir şeklinde yorumum olmuştu. Evet, tepkiyi aldı, buraya gidecekti. sekiz Mart'ta yayınlamışım. Önüne ne geçti? Şu düşüşün sebebi ne? Sayın Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması. Bak, bozan bu bak. Yoksa bizim strateji çalışıyordu yani. Tepkiyi güzel almış buradan. Ben sizi daha buralardayken şu yukarılarda sonra buralarda hep uyardım da bu seviyeleri gösterdim. İlmek ilmek işledi. Tepkiyi de aldı. Satış bölgesine de gidiyordu aslında. Kar realizasyonu bölgesine de gidiyordu. Ama tabii Türkiye burası. Haber akışları önemli. Bunu bozan bu oldu. E benim önümde de sihirli küre yok ki sekiz Mart'taki yayınımda dikkatli olun Ekrem İmamoğlu gözaltına alınacak mı diyeceğim yani. Değil mi? Saçma olurdu yani. on yedi Ağustos'tan beri yorumlamışız işte, anlatmışız, burayı işaret etmişiz. Durum bu. Bunu bozan da haber akışı oldu. E peki aklınıza şu da gelebilir. Ya yirmi dokuz doksan dördü tamam ihlal etmiş olabilir. Olabilir, her şey nizami olacak diye bir şey yok. Buradan toplar üzerine atar. Yine buraya gelir mi? Buradan kar satışı yer mi? Yani D bölgesi bozuldu mu? Haber akışından kaynaklı bir düşüş olduğu için toparlayabilir. Alt banda da yakın olabilir. Yine buradan satış yiyebilir. Ama bu kadar güçlü bir yükseliş olur mu? Çünkü e, gözaltı, diploma bilmem ne vesaire şu olaylar yoktu şu tepkide. Gayet o zaman ulaşabilirdi.
Ama bu olayların ardından hem dövizi kontrol altına almak için, değil mi? Enflasyonla baş etmek için tekrar bir faiz artışına gidildi en son. E şimdi faizler de artmışken, e, gündemin de günlük güneşlik değilken buraya gider mi? Gitmeyebilir. Gitmeyebilir. Burada başka bir hikaye artık var. Bu harmonik yapı, e, Gartley formasyonu. Bu rafa kalktı sevgili dostum. Benim görüşüm rafa kalktı. E, burada istikamet daha aşağılar olur mu? Çünkü bak e, yirmi dokuz virgül doksan dört e, şu bölgeye kadar şu bölgeye kadar işi götürebiliyordu bak şu bölge. Ama şimdi neredeyiz? Şuradayız. Şurayı kırmışız. Aşağısı ne? Şurası. on dört elli üç, on dört altmış. Gelir mi? Vallahi buralardayken, hatta şuralardayken gelmez diyenler vardı aranızda. Buradayız yani. Belli olmaz. Ama e, bu kar realizasyonu bölgesine şu aşamada zor. Ben artık şu formasyonun öldüğünü düşünüyorum. Bu kadardı sevgili dostum. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.